Merhabalar, bugün Pilott Ofisi'nde Pilot'un ikinci dönem girişimlerinden Atdaa nokta com'un kurucusu Kaan ile beraberiz. Merhaba Kaan, bize girişiminden bahseder misin?
Selamlar. Tabii ki memnuniyetle. Ee, hatta güvenilir insanların, bilgili insanların e, kendi şehirlerini ya da sevdikleri şehirleri anlattıkları bir mecra. Bu kolektif bir şehir rehberi. Mesela örnek vermek gerekirse New York Times Travel'da, Lonely Planet'ta ya da güvendiğimiz bloglarda yazıları yazan kişiler bir şahıs, insanlar. Ve biz bu insanların aynı platformda toplanabileceklerine inanıyoruz ve bütün amacımız da bu.
Çok güzel. Peki şimdi internetin, teknolojinin sürekli her geçen gün hayatımıza girmesiyle birçok sektörde gelenekselleşmiş iş modelleri değişime uğruyor. Bunu seyahat üzerinde konuşacak olursak, sence insanlar gelecekte nasıl seyahat edecek? Bunu birkaç örnekle açıklayabilir misin?
Ee, gelecekte seyahatlerimiz daha spontane, daha ani ve son dakika olacak. İnsanlar çok çalıştıkları için e, pek zaman bulamıyorlar plan yapmaya. Mesela biz hafta sonu yaklaşırken Buenos Aires'e gitmeye karar vereceğiz birlikte. Ve uçakta e, bütün şablonu, bütün planı çıkartabileceğiz. Mesela Hotel Tonight, Airbnb, Couchsurfing tarzı bir platform sayesinde nerede kalacağımıza, kimle kalacağımıza karar vereceğiz. Ondan sonra bizi tanıyan e, algoritmalar bizim sevdiğimiz sanatçıların konserlerini, sevdiğimiz restoranları bize push edecekler bu bilgileri. Bunları, bunlara karar vereceğiz ve aynı zamanda e, orada gezerken augmented reality, mesela Google Glass kullanarak arkadaşlarımızın daha önceden bıraktıkları tipleri, mesajları görerek sevdiğimiz şeyleri yapabileceğiz şehirde. Itinerary'lerini follow edebileceğiz ve her şey bize push edilecek ve kişiselleştirilmiş bir e, seyahat tecrübesi yaşayacağız.
Peki, e, hatta aynı zamanda San Francisco tabanlı bir startup. E, ama sen Türkiye'ye devamlı gidip geliyorsun. Şu an zaten pilot programında Türkiye'de devam ediyorsunuz. E, Silikon Vadisi'ni de yakından tanıyan birisi olarak, e, Türkiye'de bir girişimci olarak e, sence karşılaştığın en büyük problem nedir?
E, burada bizim gözlemlediğimiz en önemli problem olarak gördüğümüz unsur, yatırımcılar da e, olsun, yetenekli co-founder e, kalitesinde e, kişiler de olsun, girişimciler de olsun, return on investment dediğimiz, yani girişim beklentisi, yatırım beklentisi, geri dönüşü çok kısa vade. Herkes bir an önce geri dönüşünü almak istiyor. E, belki bunun sebebi risklerini hesaplamayı bilmemeleri ya da tutkularına e, çok sıkı bir şekilde e, tutama, tutunamayıp buradaki e, atmosferden, buradaki koşullardan ötürü give up etmek zorunda kalmaları olabilir. Ama en, en büyük gördüğümüz problem bu. Herkes bir an önce geri dönüşünü bekliyor.
Hı hı. Yani Silikon Vadisi'nde geri dönüşüme ilk başta çok önem vermiyorlar.
Çok fazla önem vermiyorlar. Biraz daha uzun vadeye atabiliyorlar insanlar.
Ee, peki şu an e, pilotta devam ediyorsunuz ikinci fazda. Eğitimlere devam ediyorsunuz, mentor oturumlarına devam ediyorsunuz. Ee, yaklaşık üç yüz küsür başvuru arasından seçildiniz Atdaa nokta com olarak. <laughs> Ee, program hakkındaki görüşlerinden bahsedebilir misin bize kısaca?
Burada olduğumuz için çok mutluyuz. Ee, pilot, girişim sermayesi veren, aynı zamanda equity hisse almayan ve e, Türk Telekom ailesi içerisinde bir startup olduğu için başarı hikayelerine ihtiyaç duyan bir ekip. Çok değerli insanlar tarafından e, yönetilen, yürütülen bir ekip. Biz e, onların bizim takımımızın bir parçası gibi olduğunu hissettik ve hakikaten bizim başarılı olmamız için her şeyi yapıyorlar. Ayrıca burada on takımız, e, ilk üçe giren takımlardan ikişer kişi bu dokuz haftalık e, Lean Cycle'ların sonunda Silikon Vadisi'ne gitmeye hak kazanacak ve o insanların ufku daha da bir genişleyecek. Ben bunu diğer girişimci arkadaşlarıma anlattığımda hakikaten çok şanslı olduğumuzu söylüyorlar. E, belki tahtaya vuralım. O yüzden çok mutluyuz burada olduğumuz için.
Peki, çok teşekkür ederiz Kaan. Atdaa nokta com'a başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki Pilot T V röportajımızda görüşmek üzere.